Dean dışarıdan bakıldığında abileri gibi bir iş adamıydı. Ama kimsenin bilmediği karanlık tarafları da vardı. Faye babası tarafından şiddete uğrayan ve çocukluğundan beri Windsor ailesine gelin olarak yetiştirilmiş genç bir kadındır. Çocukluğundan beri Dean'la nişanlı olmasına rağmen aralarındaki iletişim hiç denecek kadar azdır. Dean Faye ile çocukluğundan beri nişanlıdır ama gözü onu asla görmez. Ta ki bir otelde Faye'i başka bir adamla görene kadar. Dean yavaş yavaş Faye'ye kendini kaptırmaya başlar. Ama Faye onun karanlık taraflarını gördüğünde yine de onu sevebilecek midir? Bir de yabancılarda beşik kertmesi yok derler. <laughs> Varmış. Çocukluğundan beri nişanlı olan Dean ve Faye'i gördüğünde bizim beşik kertmeler aklıma geldi. Neyse. Ben bu kitabı çok severek okudum. Arkadaşlar yani Dean ve Faye o kadar güzellerdi ki böyle o yaralarının içerisinde, çünkü ikisinin de çok büyük yaraları var. O yaraların içerisinde birbirlerine merhem olmaya çalışmaları falan beni çok etkiledi. Faye'in o ürkekliği, o e, korkaklığı, ya bilmiyorum, benim kalbimi çok kırdı ama Dean'ın sonuna kadar ona kol kanat germesi, onun her zaman yanında olması çok güzellerdi. Ben çok beğendim. Serinin en sevdiğim kitabı ikinci kitabı. Bunu inkar edemeyeceğim. Ama bu kitapta gerçekten sevdiklerim arasına girdi. Bilmiyorum, çok sevdim. Gerçekten çok sevdim.